Herkese selam, Serdar Başkan ben. Süper video ile karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar iPhone'un yüz tanıma sistemini kırmaya çalışacağım. Bunu nasıl yapacağım? Önce yüzümün bir kalıbını çıkaracağım. Bir büst yapacağım. Serdar Başkan büstü yapacağım. Gözlüğümü ona takacağım. iPhone'a göstereceğim ve bakacağım gerçek Serdar'la büst Serdar'ı birbirinden ayırabiliyor mu? Yani aslında şunu test etmiş olacağız. iPhone yüz tanıma sistemi gerçekten çok çok akıllı ve hassas mı yoksa kandırılabilir mi? Bunu görmeye çalışacağız. Şimdi bu telefonların yüz tanıma sistemleri nasıl çalışıyor bundan bahsetmek istiyorum. Siz telefonunuzu şöyle kaydırdığınızda burada bir infrared ışık kaynağı var. Bu direkt yüzünüze vuruyor. Bu çıplak gözle görünmüyor. Ancak başka bir kamerayla falan görebilirsiniz bunu. Sonra telefonun kamerası yüzünüzden yansıyan bu kızılötesi ışığı algılıyor ve buna göre şöyle üç boyutlu bir görüntü elde ediyor. Daha sonra bu görüntüyü elindeki referans görüntünüzle eşleştiriyor. Daha önce oluşturduğu görüntünüzle eşleştiriyor ve diyor ki ha tamam diyor, bu diyor bu telefonun gerçek kullanıcısı diyor. Kilidi açıyor. Eğer eşleşmezse, bir sıkıntı varsa kilidi açmıyor. Bu teknoloji arkadaşlar LiDAR deniyor. Buna yeni nesil telefonların çoğunda var. Yeni nesil pahalı telefonların çoğunda var. Bu iPhone on bir bunun sadece ön yüzünde var bu sistem. Diğer daha yüksek iPhone'larda arkada da var. Böyle bir alanı komple tarayabiliyorsunuz. Şimdi ben yüzümün kalıbını nasıl çıkaracağım? Burada alçı var arkadaşlar, bildiğimiz alçılı bez. Bu kolunuz falan kırıldığında sardıkları şeyden. Bunları güzelce ıslatacağım. Yüzüme yapıştıracak Yeşim Başkan'la beraber bunu yüzüme yapıştıracağız. Daha sonra kuruduğunda çıkaracağız ve ben onun içine normal sıvı alçı dökeceğim. Kuruduktan sonra onu güzelce boyayacağız. Bana benzetmeye çalışacağız ve bakacağız telefon alçı Serdar'la gerçek etten kemikten Serdar'ı birbirinden ayırabilecek mi? Ben bir üzerime bir şey, şey yapayım mı? Bir kıyafet giyeyim de üstüm başım şey olmasın, hep kirlenmesin.
Bence de.
Merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, Yeşim Başkan geldi. Bana şeyi o yapacak. Bu alçıları o yapıştıracak. Ben gözlüğümü çıkarıyorum ve kendimi sana emanet ediyorum Yeşim Hanım. Gör nasıl yapacağını az çok anladın değil mi?
Aynen.
Benim kaşım yok gerçi. Vazelin sürmemize gerek var mı?
Evet, saçın yok ama azıcık sürelim.
Saçım da yok. Ama sür istersen rahat çıksın ya.
Şu bence sakallarına
Ha, sakallarıma makallarıma da süreyim. Ver ben de süreyim ya.
ben sürerim.
Ha, teşekkür ederim.
Ne demek?
Bildiğin petrol yani.
Evet, o çok haz etmezsin yani.
Aynen şuralara şöyle. Şimdi ben burnum hastayım arkadaşlar biraz. Yeşim de hasta. Üzerinize afiyet.
Herkes gibi.
Herkes gibi hastayız yani.
Dünya inanılmaz yani. Evet. Bakalım benim ne zaman hasta.
O yüzden ağzıma en son yap, tamam mı? Burnumdan nefes alamayabilirim çünkü. Burnumdan başla. Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
Güzelce yapıştır. Bütün yüz kıvrımlarımıza Yeşim.
Tamam.
Fena gitmiyorsun gibi geliyor yani şu an.
Ben de iyi değil. Bence de kendime göre iyiyim gibi sanki. Dur şimdi. Ama şunu giymek de çok iyi yapmışsın.
Evet.
Beş dakikaya kuruyor mu? Aa, ben böyle bir saat falan kalacaksın diye düşündüm. Her şekilde anlaşabiliyoruz.
Arkadaşlar Yeşim Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Beni sardı sarmaladı. Sanırım bu kurudu, artık çıkarmak istiyorum. Yüzüm gözüm. Ah. Evet. Hu hu. Nasıl görünüyor? <laughs> Ha? Evet, böyle bir şey çıkardım. Burada ne kadar yüz hatlarım var. Ya benim hiç hattım yokmuş lan. Yüzüm böyle mi benim? <laughs> Şimdi şu delikleri kapatacağız tekrar alçıyla. Ondan sonra iyice kurumasını bekleyeceğiz. Bunu biraz sağlamlaştıracağız. Sonra içine alçıyı dökeceğiz. Bakalım ne çıkacak bize, ben çok merak ediyorum. Yüz kalıbımı buraya yerleştiriyorum. Yapışmasın diye biraz bundan sıkıyorum. Döküyoruz, bakalım neler olacak. Bana ne kadar benzeyecek ben gerçekten çok merak ediyorum. Ondan sonra ortaya çıkan şeyle bakalım telefonun kilidini açabilecek miyiz? Aradan tam bir gün geçti. Benim gripim iyice ilerledi ve bu arada maskede kalıp da dondu. Şimdi bunu buradan çıkaracağım. Bakalım düzgün bir şekilde çıkacak mı ya da ne çıkacak ortaya. İnanılmaz merak ediyorum. Şu kenarlarını bir açalım bakalım. Ah, meh. O kadar yağ sıktık ama. Bakalım çıkacak mı sence? He? Emeklerinin karşılığı Yeşim. Dün çok uğraştın.
Ay evet.
O kadar mumyaladın beni.
Uğraştım hakikaten. <laughs> Çok eğlenceliydi ama.
Ha, çıkıyor gibi. Kocayı mumyalamak mı eğlenceliydi? Ha?
Yo, öyle bir şey uğraşmak değişik.
Evet. Evet.
Vufu.
Ho ho, işte size Serdar Başkan Efendi. <laughs>
Peki burnun ne kadar muntazam?
Burnum güzel diyorum kızım sana, sen benim burnum beğen, üzerinde bir yara var ama bence gayet güzel. Şimdi arkadaşlar bunu biraz daha kurumasını bekleyeceğim. İyice kurusun. Sonra küçük bir zımparalayacağım. Pürüzlerini alacağım. Canım benim ya. Adam adam. Şuraya bak. <laughs> İşte işim. Adamın resmi burada. Güzel yapmışsın ha. Vallahi eline sağlık.
Rica ederim.
Bir denesek mi ya?
Bence o öyle olmaz.
Ha? Gel bir tutarken.
Biraz uğraşman lazım.
Gel bir tutarken bir deneyelim, belki olur. Kırılırsa çok üzülürüm çünkü.
Ben de üzülürüm kırılırsa.
İki, iki günlük emek var burada. Şimdi gel bakalım başki. Ne yemedi. Bir daha deneyelim. Dur bakayım benim suratımı açıyor mu? Ben de açtı. Tamam. Bir de böyle deneyelim şimdi. Olmadı. Ee, gözlüğümü taksam sence? Olur mu? <laughs> Daha çok benzedi mi?
Hayır.
Ha? Bakalım tekrar deneyelim gözlüklü. Aa, bir dakika. Beni görünce açıyor, onu görünce açmıyor. Açmadı. O zaman ben bunu bir boyayayım güzel. Tamam mı Yeşim? Ten rengine boyayayım. Şu gereksiz şeyleri alayım. İzleri alayım. Ee, bir de ona güzel bir göz yapayım ben. Ondan sonra belki halleder. Niye halletmesin ki abi? Bana benziyor çünkü bu. Bu benim yani.
Ölçüler olarak ben sensin. Evet.
Ölçü benim, birebir ölçü. Birebir yaptık yani. Neyse tamam, hadi bakalım. Deneyeceğiz bunu. Evet arkadaşlar, işte başkan, yüz ikizim, taş başkan, taştan başkan burada karşınızda. Şimdi bir testi yapalım. Bana inanılmaz benzedi bence. Siz de benzetmişsinizdir diye düşünüyorum. Bakalım iPhone'da onu benzetecek mi? Şimdi şöyle bir tuş kilidini alalım. Kendimi göstermeyeceğim. Evet, açmayı deniyorum. I-ı, açmadı. Ah, açmadı. Şifre istiyor. Niye açmadı ki acaba ya? Bir daha deneyeceğim. Açmıyor. Bir de şöyle size doğru denemek istiyorum. Bakın. Şöyle karşısına yerleştiriyorum. iPhone da burada. Kilidi kapattım. Açmadı. Bir daha kilitleyelim. Bir daha açalım.
Açmıyor. Yani tıpatıp bana benzemesine rağmen şu an kendimle baş başayım arkadaşlar. O derece bence kendimi benzettim ama açmıyor. Evet arkadaşlar, sistemi kandırmayı ne yazık ki başaramadık. Çünkü muhtemelen iPhone'un kullandığı o yüz tanıma yazılımı binlerce farklı noktadan aldığı e, referansları kullanıyor. Ama biz bu kalıba referansları aktaramadığımız için yazılım bunun ben olmadığımı kolaylıkla anladı diye tahmin ediyorum. Renkten falan bağımsız, çünkü yüz tanıma sistemi çok renkle alakalı bir durum değil. Karanlıkta da çalışıyor. Ne bileyim alacakaranlıkta da çalışıyor. Mor ışıkta da çalışıyor. Kırmızı ışıkta da çalışıyor bir şekilde. Şimdi pes edecek miyim? Etmeyeceğim. Gözüm verir misin ya? Aa. Bir tane üç D üç boyutlu baskı merkeziyle görüştüm. Hem tarama yapıyorlar hem baskı yapıyorlar. Sağ olsunlar, bana yardımcı olmayı kabul ettiler. Oraya gideceğim. Önce kafamı komple bir tarayacağız. Daha sonra böyle bütün halde birebir bir baskı almaya çalışacağız. Sonra bir de o baskıyla deneyeceğim. Bakalım iPhone mu yaman, başkan mı yaman? Şimdi kafamın ve yüzümün üç boyutlu bir baskısını almak için üç dörtgene geldim. Burada çok acayip teknolojik cihazlar var. üç D baskı ve tarama konusunda çalıştıkları. Önce beni tarayacaklar, sonra plastikten, filamentten bir büstümü yapacaklar. Yaklaşık bir buçuk iki gün sürecek büyük ihtimalle bunun baskısı. Şimdi içeri girelim bakalım. Çok acayip oyuncaklı şeyler var bu arada içeride. Evet, şu an Barış Bey'imle birlikte. Barış burada tasarım ve üretim mühendisi. Burada çok acayip cihazlar ve çok enteresan ne bileyim objeler görüyorum. Bunların hepsini tek tek <laughs> sormak istiyorum ama şimdi şu arkamdakinden başlamak istiyorum. Ne yapıyorum şu anda?
Bu şu anda bir müşterimizin parçasını üretiyor. Bir buçuk gündür baskıda. Şu anda e, bir günü kalmış mesela. Üretilen parçanın resmini görebiliyoruz orada.
Yavaş oluyor ama günün sonunda oluyor yani.
Evet, evet.
Yani bize göre yavaş gerçi, neye göre yavaş?
Geleneksel şeylere göre aslında hızlı.
Çok daha hızlı.
Normalde bunu ilk parçanın üretimini yapmak için normalde kalıp yaptırırsınız.
Tabii o kalıbı yapmak günler sürecek.
Ondan sonra kalıptan bir tane yaptırırsınız ve o süreç asıl aylar sürüyor.
Evet evet.
Bir buçuk günde parçanın kendisini elde edebiliyorsunuz.
Üretimin geleceği burada arkadaşlar. Metal yapıyor, beton yapıyor.
Evet.
Yani aklınıza gelebilecek bütün malzemelerden, eritilebilecek her şeyden <laughs> yapılıyor galiba.
Değişik değişik. Şu anda bizde sadece şey plastik ve reçine var. Ama piyasada farklı teknolojileri kullanan yazılar da var.
Evet evet. Şimdi beni nasıl yapacağız?
Sizi bir tarayıcımız var. Ee, tarayıcıda üç, optik tarayıcı ee, ışık gönderiyor.
Hı hı.
Kameralarda onu alıp üç boyutlu modele dönüştürüyor. O şekilde tarama yöntemiyle sizin üç boyutlu modelinizi oluşturacağız.
Birebir çıkacak mı böyle?
Evet.
Ah, çok heyecanlıyım.
<laughs> Örneklerimiz de var üretilmiş.
<laughs> Evet evet, şimdi gösteririz.
Onlardan şimdi gösteririz. Nasıl bir ayrıntıda çıkıyor bakabiliriz.
Şurada bir tane uçak motoru görüyorum. Uçak motorunun şeyi galiba.
Evet, uçak motorumuz var. Hatta şurada bir e, model araba motorumuz var.
Aa.
Çalışıyor hem de.
Çalışıyor mu?
Evet.
Bunun içi de var. Şöyle göstereyim.
<laughs> Çok güzelmiş.
Bu eğitim için modellenmiş bir model.
Burada pistonları gösteriyor.
Pistonların hareketini falan görebiliyoruz.
Burada da işte
Bunun üstüne koyunca devam ediyor. Gücü buraya aktarmış oluyor.
harikaymış gerçekten. <laughs> Evet, burada bir Darth Vader modeli var arkadaşlar. Bayağı da güzel olmuş ya. <laughs> İnanılmaz ya. Bu rüzgar türbini için falan mı yoksa?
Galiba onun için evet. Bu tarayıcımız bizim çok fonksiyonlu. Hem elde tarama yapabiliyorsunuz hem de tripodun üzerine koyup sabit tarama yapabiliyorsunuz. Ortasında bir projeksiyon var. Şu şekilde tutayım yansımasın. Bir de kameralarımız var. Ee, projeksiyon ışık yansıtıyor. Şu şekilde desenli bir ışık. Onu kameralar alıp üç boyutlu model oluşturuyor. Şurada bilgisayar ekranında görebilirsiniz mesela. üç, iki, bir.
Şöyle normal ifadesiz duruyorum.
Tamam, şu an başladık.
Konuşabilir miyim? Hiç kıpırdamıyorum. Hiç, hiç.
Tebrik ediyorum. Çok iyi üç boyutlu tarama modeli oldunuz. <laughs> Bence gayet iyi çıkmış.
Gülerken çıkmışım.
Şimdi bunu, bunlar nokta bulutu şeklinde. Bir, bir tık daha düzleştirecek bunu program otomatik olarak.
Hı hı.
Şu şekilde biraz döndüreyim. Şimdi taramayı yaptık. E, taramanın kendi yazılımında bu nokta bulutu şeklinde bir üç boyutlu modeli oluşturdu. E, yazılımda ufak bir e, ayarla onları yüzey haline getirip üç boyutlu model haline getirmiş olacağız. Sonra burada işlemimiz bitiyor. Ondan sonra yazıcıya gönderip üretmesi kalıyor.
Anladım. Ne kadar sürüyor böyle bir şey basması?
Ee, şimdi bir insan kafası boyutunda bir şey ortalama bir gün ya da bir buçuk gün falan sürüyor.
Hı hı. Çevir, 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 çevir. <laughs> Burada her türlü estetik düzenlemeyi yapabiliyorsunuz.
Fark etmeyecek şekilde yapabiliriz.
Ne, ne bileyim, gıdıyı alıp kulağı küçültebilirsiniz.
Mümkün.
Yanaklarını biraz ince, inceltebiliriz.
Burunlar, kırışıklıklar, saçlar, her şey.
Sakal, saç, saç tabii en önemli eksik. Ama bizim amacımız burada.
E, en büyük örneğimiz burada.
Evet ha, bu bu arada Barış arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
<laughs>
Kendi bıyık yapmış, kaşları uzatmış. Süpermen kostümü.
Yüzüme yara bile ekledim yani.
Yara valla bayağı iyi olmuş ya.
<laughs> Ama biz bu tür atraksiyonlara girmeyeceğiz çünkü bana kendimin orijinali lazım ki telefonun gördüğü şeyin bir benzerini ortaya çıkması lazım ki onu kandırmayı başaralım.
Evet, bakalım işe yarayacak mı?
Çok merak ediyorum.
Bayağı yüksek ayrıntılı taradık burada biz. Umarım.
Ha, çözünürlük de var değil mi? Tarama çözünürlüğü vesaire.
Evet, evet. Şu an bakın yani gözler, dudak, o kırışıklıklar, her şey, bütün hatlar belli oluyor.
Evet evet. Ne renk çıkacak? Böyle bir çıkacak yoksa seçebilir miyiz?
Ee, renk seçebiliriz. Beyaz olur, e, mavi olur, başka renkler olur. Elimizde olan her rengi kullanabiliriz.
Şey olur mu ya normal ten rengi?
Ten rengi de var bu arada. Ten rengi yaparsak daha iyi olur, evet.
Ha, varsa ten rengi yapalım. Ya ben renk algıladığını düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Yazılımda nasıl çalıştığını tabii ki bize açıklamıyor kimse ama sonuçta karanlıkta da çalışıyor bu şey.
Karanlıkta da algılıyor, evet.
Yani infrared de çalışıyor.
Hı hı.
Infrared de çok öyle renk duyarlı bir şey değil. Bir rengi yok zaten. Bizim görebildiğimiz anlamda bir renk yok ortada. Tamam, ten, ten rengi yapacağız o zaman.
Evet.
Ten, ten rengi.
Ten rengimiz var.
<laughs> Süper, süper.
<laughs> Sıkıntı yok.
Böyle yapacak yani.
Bu şekilde sırayla bitecek.
Evet arkadaşlar, aradan yirmi dört saat geçti ve benim baskım bitti. Şimdi baskıyı burada Barış Hocam bize verecek. <laughs> Sinirlerim bozuluyor baktıkça nedense. Kendimi hiç böyle görmemiştim hocam. Elinize sağlık gerçekten. İnanılmaz. Gözlüğümü takalım mı?
Tabii. <laughs> Gözlükle deneyelim bakalım nasıl görünecek.
Merhaba başkan.
Ben de merak ediyorum, çalışacak mı sistem?
<laughs> Videoda göstereyim.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bunun burnu yamuk olmuş ya. Benim burnum yamuk mu böyle? Yamuk gibi sanki.
Vallahi hiç estetiksel müdahale yapmadım ben.
Hiç yok değil mi? Ne neyse o.
Evet.
Bu arada kusurlarımı da gördük.
Kendinizi dışarıdan görünce biraz garip olabilir. İlk başta ben de öyle hissetmiştim kendim ürettiğimde.
Bu
Sonra alışıyorsunuz.
tipe bak ya. <laughs> Bir, bu şimdi ne kadar sürdü bunu basmak tam olarak?
Bu tam yirmi dört saat sürdü. İçini boş ürettik. Bu boyutta bir modeli ancak yirmi dört saatte üretebiliyoruz.
Boş, gerçekçi olmuş. <laughs>
<laughs> Yani estağfurullah. <laughs>
Vallahi süper. Ama zaten ben aşağı yukarı buna benziyorum arkadaşlar. Hani bir kaşları boyasak mı falan diye düşündüm bir an ama öyle kaşları belki gözleri bir ufak koyulaştırabiliriz.
Evet yani
Ama zaten yani bilmiyorum. Dediğimiz gibi çok renk görmeyecek.
ten rengi de tutuyor zaten. Çok fark göremiyorum.
Bence ten, ten, açık tenliyim. Açık tenli. Ten diyemedim bugün. Ya çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Gerçekten elinize sağlık. Yardımınız için de ekstra teşekkürler. Arkadaşlar üç dörtgen'in web sitesini ve sosyal medya hesaplarını aşağıya bırakıyorum. Sizin de böyle üç D yazıcılarla yaptırabileceğiniz şeyler varsa kendilerine ulaşabilirsiniz. Hatta benim gibi kendinizi de taratıp <laughs> bastırabilirsiniz de. Tekrar teşekkürler. Ben şimdi ofise gidip bakacağım.
Rica ederiz.
iPhone'u kandırabiliyor muyuz, kandıramıyor muyuz?
Biz de merak ediyoruz bakalım.
Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
Biz gidiyoruz ikizimden. <laughs> To be or not to be yapayım mı? Şöyle. Evet arkadaşlar, üç D baskıyla aldığımız kafamı ofise getirdim. Bu benim yaptığım. Şöyle yan yana getireyim bakın. Bu da benziyor ama bu tabii ki çok daha fazla benziyor. Şimdi bunu bir kenara atalım ve testimizi yapalım şimdi. Tutuyorum beni görmeyecek şekilde. Kaydırıyorum. Açılmadı. Kendimi tutunca açılıyor. Tekrar deneyeceğim şimdi. Abicim niye açmıyorsun? Ya gözlük o kadar fark etmiyor ama gözlükleri deneyeceğim tabii ki. Açmıyor. Gözlüğümü de takayım. Evet, gözlüğümüzü de taktık. Bir daha bir deneyeceğim şimdi. Olmuş mu başkan? Yok, olmuyor ya. Vazgeç. Tekrar dene. Olmuyor. Size de göstermek istiyorum. Şöyle çevireyim. Şöyle tutsak. Alttan tutayım şöyle. Olmadı. Bu da açmadı arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten. Nasıl bir teknoloji, nasıl bir tarayıcı sistemi varsa içinde. Burada birebir gerçekten benim yüzümün, kafamın aynısı var. Ama iPhone bunun gerçek olmadığını bir şekilde anlıyor. Ne yapacağız? Şimdi düşünüyorum acaba nerede farklılık var diye. Şimdi şöyle bir durum var. Şu göz kürelerini görüyor musun?
Evet.
Göz kürelerini <laughs> arkadaşlar sizler de görüyorsunuzdur. Şimdi bu göz kürelerinin içi oyuk şekilde yapılmış. Normalde heykeller, büstler bu şekilde e, yapılır. Büyük ihtimalle tarayıcı da buraları siyah gördüğü için böyle oyuk gibi oldu. Bilmiyorum bunun nedeni nedir. Ama şimdi ben buraya ne yapacağım biliyor musun? Koyu renkli oyun hamuru dolduracağım ve burada bir göz bebeği gibi bir şey yapacağım. Acaba buradaki oyukları da algılayabiliyor mudur? Çünkü binlerce noktadan dediğim gibi referans aldığı için en ufak bir farklılık e, yazılımın bunu farklı bir şey olarak algılamasına neden oluyor olabilir. Şimdi buralara bir hemen şey yapalım. Ben bir oyun hamuru Yapıştıracağım şuralara. Gittikçe korkunçlaşıyor. <laughs>
Tövbe tövbe.
Gel bakayım, şunu da şuraya sokayım. Evet, bir daha deniyorum. Vay arkadaş ya, sen neymişsin ya? Kendime çevirince telefon şeyi açılıyor ama bu şekilde açılmıyor. Bakın. Ne yapacağız? Ha? Düşünüyorum. Şuna biraz allık pudra falan bir şeyler mi sürsek acaba ya? Vallahi arkadaşlar bakın. Bakın ya. Al. Gözlüğümü takayım ya. Gel.
Ay tövbe.
Yani tövbe derecesinde arkadaşlar görüyorsunuz. Bana benziyor. Tamam, hadi alçıyı beceremedik. Bir takım yani kalıp alırken hatalar yaptık, dökümde hatalar yaptık falan diyelim. Okey. Ama bu benim birebir gerçek boyutlu kopyam. Keltoş ya. Bir kere daha deneyeceğim. Hareket ettireyim şöyle biraz.
Yakınlaştır.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik ve şunu gördük ki bu iOS'taki yüz tanıma yazılımı gerçekten bayağı sağlam çalışıyor. Son derece güvenilir diyebilirim. Birebir orijinal kopyamı yaptırdım. Onu bile yemedi. Niyetim aslında planım ve videonun sonunda gerçekleşmesini umduğum şey ve beklediğim şey aslında büyük ihtimal verdiğim şey bununla iPhone'un yüz tanıma sistemini kırabileceğimdi. Ama maalesef böyle bir şey olmadı. Hem maalesef diyorum aslında hem bir yandan da iyi. En azından güvenli olduğunu biliyoruz. Sizi en ince noktanıza kadar tanıyan bir yüz tanıma sistemi var şeyde. Bir yüz tanıma yazılımı var iOS'un içinde. En azından bunu test etmiş olduk. Yani birebir kopyanız bile olsa bu arkadaşı kıramıyorsunuz. Belki bu Hollywood'da filmlerde falan kullanılan hiperrealistik maskeler vardır bilirsiniz. O görevimiz Silke'de falan var. Kafalarından çıkarıyorlar.
Öyle bir şey olsa belki kırılabilir ama yani bilmiyorum, Türkiye'de böyle bir teknoloji yok. Ben de bu video için bunu yurt dışından herhalde sipariş etmem. Öyle bir bütçem de yok. <laughs> Eminim binlerce dolardır öyle bir maske. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Benim için tatmin edici bir video oldu. Beğendiyseniz like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yardımları için üç dörtgene gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hem böyle harika bir büstüm oldu hem de bir efsaneyi, bir e, ne bileyim kafaya takılan bir noktayı aşmış olduk. Onların da web sitelerini ve Instagram hesaplarını, sosyal medya hesaplarını videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.